Tekrar merhaba. Bu videoda dinamik konusunun ekstra sorularını çözeceğiz. Yani normal temel soru tiplerine göre biraz daha çözümü zor olan soru tiplerine bakacağız. Bu zor sorular yalnız kitapların kıyısında köşesinde kalmış böyle aşırı zor veya aşırı işlem gerektiren sorular değil. Yine yaygın soru tipleri ama diğer soru tiplerine göre çözümleri biraz daha zor. İşte üst üste konan cisimler gibi, hareketli makara, asansör soruları, vagon soruları gibi çözümleri biraz daha zor olan soru tiplerine bakacağız şimdi. Eğer bir önceki soru çözüm videosunu izleyip özümsediyseniz bu videoda her bir soruyu önce bir durdurun, sonra kendiniz çözmeye çalışın. Çünkü gerçekten çok güzel sorular var içerisinde. Evet, şimdi birinci soruyla birlikte başlayalım bakalım. İlk sorumuz biraz daha orta düzey bir soru, daha sonra vites yükselteceğiz. Şekildeki sistemde K cismi ile L cismi arası ve L cismi ile zemin arası sürtünmeli ve sürtünme katsayısı sıfır virgül beştir. üç kilogramlık cisme seksen Newton'luk kuvvet uygulanıyor. Buna göre ipteki T gerilme kuvveti kaç Newton'dur? Şimdi bir defa burada cisimler aynı iple birbirine bağlı oldukları için ivmeleri aynı olacak. Sadece yönleri farklı olacak. Bir tanesi sola doğru, bir tanesi sağa doğru ivmelenecek. Dolayısıyla biz her iki cisim için F net eşittir M çarpı A yazarsak buradan da A'lar zaten ortak. Bu denklemleri ortak çözebiliriz. K cismi için yazıyorum bakın F net eşittir M çarpı A. Evet, K'ya etki eden net kuvveti yazmak için öncelikle bir kuvvetleri gösterelim bakalım. Şimdi bu ip sola doğru gitmeye çalıştığı için üstteki ip de sağa doğru gitmeye çalışıyor. Yani sağa doğru şurada bir T kuvveti var. İpler aynı ip olduğu için gerilmeleri eşit olacak. Bu bir. İkincisi K cismi ile L cismi arasında şurada bir sürtünme kuvveti var. K cismi sağ tarafa doğru gitmeye çalıştığı için buradaki sürtünme kuvveti de sol tarafa olacak. Buna F S bir diyorum. Çünkü bir de zeminde var, ona da F S iki diyeceğim, karışmasın. Dolayısıyla K cismini etki eden yalnızca iki tane kuvvet var. T ve F sürtünme bir. Cisim sağa doğru gitmeye çalıştığı için demek ki T daha büyükmüş. O yüzden F neti yazarken T eksi F sürtünme bir yazıyorum. O da eşittir. K'nın kütlesi bakın şurada verilmiş iki kilogram ve ivmeye de A dedim. Zaten o da L'nin ivmesiyle aynı olacak. Ona da A diyeceğim. Hemen yeri gelmişken bu F sürtünmenin değerini de hesaplayalım. F sürtünme bir eşittir. K çarpı N'den hesaplıyoruz bakın. K yerine sıfır virgül beş şurada verilmiş. Tüm yüzeylerde sıfır virgül beşmiş sürtünme katsayısı. N tepki kuvveti de burada cismin ağırlığı kadar. K cismin aşağıya doğru yirmi Newton'luk bir ağırlığı olduğu için iki çarpı on yer çekimiyle çarptım. Zemin tepkisi de yukarıya doğru yirmi Newton olacak. O yüzden N yerine yirmi Newton yazdım bakın. Dolayısıyla sıfır virgül beşte yirmiyi çarparsam birinci yüzeydeki sürtünme kuvveti on Newton'muş. Getirip onu da yerine yazalım şuraya. T eksi on eşittir iki çarpı A. Buradan da T'yi yalnız bırakırsak iki A artı on oldu. Bunu da diğer denklemde yerine yazarız. Bu şekilde şimdilik bir kalsın. Şimdi bir de L cismi için F net eşittir M çarpı A yazalım bakın.
Tabi bu F net dediğimiz L'nin F neti karışmasın diye şuraya üssü işareti koyayım. Şu kütle de L'nin kütlesi, buna da M L ya da M üssü diyebiliriz. A'lar ortak, o yüzden A'ları bozmuyorum bakın. Cisimler birbirine bağlı oldukları için ivmeleri aynı. Evet, L'ye etki eden net kuvveti yazmak için öncelikle bir gösterelim. Bakın sol tarafa doğru seksen Newton var bir. Sağ tarafa doğru buna engel olmaya çalışan ip gerilmesi var T. Bu da iki. Bu da L cismi için sağ tarafa doğru. Üçüncüsü K L arasındaki sürtünme kuvveti var. Bakın K L arasındaki bu sürtünme kuvveti yani F S bir kuvveti K cismi için sola doğruydu. Çünkü K sağa doğru gitmeye çalışıyordu. L sola doğru gitmeye çalıştığı için buna engel olmaya çalışan şu aradaki sürtünme kuvveti yani F S bir sağa doğru olacak. Değeri büyüklüğü aynı yukarıdakiyle, sadece yönü farklı olmuş oluyor. L için bunu engel olmaya çalışan sağa doğru oldu. Yine benzer şekilde cisim sola doğru hareket etmeye çalıştığı için şu zeminde oluşan sürtünme kuvveti de sağa doğru. Buna da F S iki diyelim. Evet, burada en büyük kuvvet sola doğru olan seksen Newton. Şunlar da engel olmaya çalışan kuvvetler. Bunları da seksenden çıkaracağız. Yani F net'i yazarken seksen eksi şu üç kuvveti yazıyorum bakın. F S bir eksi T eksi F S iki. Net kuvvet bu şekilde. L'nin kütlesi şurada verilmiş cismin içinde yazıyor üç kilogram ve ivmeye de zaten her ikisi için A demiştik. Evet, F S birin değerini biliyorum. Yeri gelmişken hemen F S ikiyi de şurada hesaplayalım. F sürtünme iki eşittir K çarpı N'den hesaplayacağım yine. N'ler karışmasın diye N üssü dedim. K'lar ortak sıfır virgül beş. Bakın şu zemindeki tepki kuvveti bu sefer ne olacak? Şu iki cismin birden aşağıya doğru ağırlığı neyse o olacak. Yani aşağı doğru yirmi artı otuzdan elli Newton'luk ağırlık var. O zaman tepki kuvveti de yukarı doğru elli Newton olacak. O yüzden geliyorum şuraya elli yazıyorum. sıfır virgül beş ile elliyi çarparsam yirmi beş Newton yaptı ikinci sürtünme kuvveti. Bildiklerimizi gelip yerine yazalım. seksen eksi F S bir on bulmuştuk. Şurada onu yerine yazdım. Eksi T soruluyor zaten. Eksi F S ikiyi şurada yirmi beş bulmuştum. Onu da getirip şurada yerine yazıyorum. O da eşittir üç çarpı A oldu. Toparlayacak olursak seksenden on çıktı yetmiş. yetmişten yirmi beş çıkarsa kırk beş. Dolayısıyla eşitliğin sol tarafında kırk beş eksi T kaldı. Sağ tarafında da üç çarpı A kaldı. Bakın şu bulduğumuz T'yi getirip şurada yerine yazabiliriz. Şöyle yapalım o zaman. kırk beş eksi T yerine iki A artı on yazıyordu. Eksiyi de dağıtarak yazıyorum. iki A eksi on eşittir üç çarpı A oldu. Buradan eksi iki A'yı karşıya atarsam bu tarafta beş A oldu. üç A iki A daha beş A oldu. kırk beşten de onu çıkartırsak otuz beş kaldı. Her iki tarafı bir de beşe bölelim. A eşittir yedi metre bölü saniye kare oldu. Artık T ip gerilmesini bulmak için getirip şu A'yı şurada yerine yazabiliriz. T eşittir iki çarpı A yerine yedi yazıyorum. Artı bir de on var. Dolayısıyla T eşittir on dört, on daha yirmi dört Newton olarak bulundu.
İkinci soru, bu çok enteresan bir soru tipi, üst üste konan cisimler. Dikkatle dinleyin. Şekildeki sistemde K ile L arasındaki sürtünme katsayısı sıfır virgül beştir. L cismi ile zemin arasında sürtünme yoktur. L cismine uygulanan kuvvet on sekiz Newton ve altmış Newton olduğunda K'nın ivmesi A K ve L'nin ivmesi A L kaç metre bölü saniye kare olur? Şimdi öncelikle bir şu şekli yorumlayalım. Bakın zeminde sürtünme yokmuş şurada. Ama K L arasında sürtünme var. Bu K L arasındaki sürtünme işte şu K cismini sağ tarafa doğru hareket ettiren kuvvet. Çünkü biz aslında aşağıdakini itiyoruz. Sürtünme kuvveti de K'yı taşıyor. Cisimler belli bir yere kadar beraber hareket ederler. Ben bu F kuvvetini ittirdiğimde L hareket edecek, L de K'ya hareket edecek. Tamam. Ama F kuvveti bir yerden sonra çok fazla olduğunda L buradan öne doğru gidecek, K ise daha yavaş kalıp arkadan yere düşecek. Dolayısıyla eğer beraber hareket ediyorlarsa ivmeleri eşit olacak K ve L'nin, ama K cismi daha geride kalıyorsa, daha yavaş kalıyorsa o zaman L'nin ivmesiyle K'nın ivmesi farklı olacak. İşte o zaman soruyu da farklı farklı çözmemiz gerekecek. Demek ki iki farklı çözümü var sorunun. Onu da ne yapıyoruz? Diyoruz ki şu K ile L ne zamana kadar beraber hareket eder? Yani F kuvveti maksimum kaç Newton olduğunda K ve L beraber hareket eder? Öncelikle bunu yorumlamamız gerekiyor. Ondan sonra da bu F kuvvetleri, verilen F kuvvetleri bizim maksimum F kuvvetinden daha mı küçük, daha mı büyük yorumlayarak soruyu çözeceğiz. Şimdi bakalım, o zaman şöyle diyorum. Bu cisimlerin beraber hareket edebilmeleri için maksimum ivmeleri ne olmalıdır? Ona bir bakalım. Şimdi K'yı hareket ettiren şurada tek bir kuvvet var. O da aradaki sürtünme kuvveti. O zaman K'nın ivmesi maksimum ne kadar olur? Bu sürtünme kuvveti ile şuradaki kütleye bağlı. Yani F net eşittir M çarpı A yazarken F net yerine sürtünme kuvveti yazıyorum. Bakın sürtünme kuvveti M çarpı A olacak. Çünkü K'yı hareket ettiren tek kuvvet sürtünme kuvveti. Sürtünme kuvvetinin değeri de K çarpı N'di biliyorsunuz. K şurada sıfır virgül beş verilmiş. sıfır virgül beş yazıyorum. N tepki kuvveti yerine de cismin ağırlığını yazıyorum. Aşağıya doğru kırk Newton. Dolayısıyla tepki kuvveti de yukarı doğru kırk Newton olacak. sıfır virgül beş çarpı kırk yani yirmi Newton'luk sürtünme kuvveti var burada maksimum. Bu da M cismin kütlesi dört çarpı cismin ivmesi A'ya eşit olacak. yirmi eşittir dört A olduğuna göre her iki tarafı dörde bölersek A'nın maksimum değeri demek ki beş metre bölü saniye kare olmalıymış ki cisimler beraber hareket etsin. Hem K'nın hem L'nin ivmesi beş metre bölü saniye kare olursa başka bir ifadeyle cisimler beraber hareket eder. O zaman maksimum F kuvveti ne olmalı? Yani bu iki cismin beraber hareket etmesi için ve ivmelerin beş olması için buradaki F kuvveti ne olmalı? Onu da F eşittir M çarpı A'dan hesaplayacağız tabii ki. F eşittir M çarpı A. Burada M dediğimiz tabii ki toplam M, yani F kuvveti ikisini birden hareket ettiriyor. Ona M toplam yazalım. Dolayısıyla F eşittir M toplam yerine dört artı beşten dokuz kilogram yazdım. Ve A ivmesi maksimum beş olsun demiştik. beş metre bölü saniye kare, onu yazdım. Dolayısıyla bu iki cismin birlikte hareket edebilmeleri için uygulamam gereken maksimum kuvvet beş kere dokuzdan kırk beş Newton oldu.
Bu ne demek? F kuvveti kırk beş Newton'dan küçükse cisimler beraber hareket eder. Onu da yazalım isterseniz. F kuvveti kırk beş Newton'dan büyük ise cisimler ayrı ayrı hareket edecekler. Şimdi bakın daha çözüme geçemedik bile. kırk beş bizim kritik değerimiz. O zaman A şıkkında F eşittir on sekiz olduğuna göre, yani kırk beşten küçük olduğuna göre bunlar beraber hareket ederler şeklinde çözeceğiz. B şıkkında bunlar ayrı ayrı hareket ediyor şeklinde çözeceğiz. A şıkkına başlayalım artık. Cisimler beraber hareket ettiğine göre bunları yapışık tek bir cisim gibi düşünebilirim. Yani F eşittir M çarpı A'dan hesaplıyorum. F kuvvetini on sekiz vermiş şıkkımız şurada. F eşittir on sekize göre çözüyoruz. M sistemin kütlesi dört beş daha dokuz kilogram çarpı A. Buradan A'yı yalnız bırakırsak on sekiz bölü dokuzdan iki metre bölü saniye kare oldu. Bu cisimler beraber hareket ettiğine göre hem K cisminin hem de L cisminin ivmesi iki çıktı A şıkkı için. Şimdi geliyorum B şıkkına. B şıkkında F eşittir altmış Newton ve cisimler ayrı ayrı hareket ediyor. Cisimleri hareket ettiren kuvvetler farklı kuvvetler. Bakın K'yı hareket ettiren kuvvet şu aradaki sürtünme kuvveti. E bu sürtünme kuvvetine bağlı olarak ivmeyi biz zaten şurada bulmuştuk. Sürtünmenin değeri yirmi idi. İvmemiz de beşti. O yüzden burada tekrardan hesap yapmıyorum. Yani A K, K için ivme, maksimum ivme neyse o olacak. beş metre bölü saniye kare. L için ise F net eşittir M çarpı A yapacağım bakın. F net eşittir M çarpı A. Tabii ki L'nin kütlesi ve L'nin ivmesi olacak bunlar. L cismi için düşündüğümde bir sağa doğru F kuvveti var. Şu aradaki sürtünme kuvveti ise L'ye engel olmak istediği için bu kez sola doğru olacak. Bir önceki soruda olduğu gibi üst üste binen cisimlerde sürtünmenin yönü cismin yönünün her bir cismin yönünün tersine ayrı ayrı tayin edilecek. Şuraya F sürtünmeyi sola doğru gösterdim. Dolayısıyla net kuvvet yerine bakın F eşittir şurada altmış var. Bir de sola doğru sürtünme kuvveti var. Bunun değerini de zaten yirmi olarak şurada hesaplamıştık. Tekrar tekrar hesaplamıyorum. Eşittir. M L şurada verildiği gibi beş kilogram çarpı A L'yi de zaten biz merak ediyoruz. altmıştan yirmi çıktı, kırk eşittir beş çarpı L'nin ivmesi. Her iki tarafı beşe bölersem kırk bölü beşten L'nin ivmesi sekiz metre bölü saniye kare çıktı. Yani A şıkkı için cevabımız iki, iki, B şıkkı için cevabımız beşe sekiz oldu. Şunlar doğru cevaplarımız. Sıradaki sorumuz, makara ağırlıkları ve sürtünmelerin önemsenmediği düzenekte sırasıyla bir kilogram ve dört kilogram kütleli K L cisimleri şekildeki gibi hareketsiz tutulmaktadır. Buna göre sistem serbest bırakılırsa ipte oluşan gerilme kuvveti T kaç Newton'dur? Evet, biz dinamik sorularını çözerken genellikle bir sistem için bir de tek bir cisim için F net eşittir M çarpı A yazıyoruz. Bu ne zaman geçerli? Sistemdeki tüm cisimler aynı ivmeyle hareket ediyorsa geçerli. Yani ya birbirlerini ittirecekler ya da aynı iple birbirlerine bağlanacaklar. Yalnız burada dikkat ederseniz şu ip gitmiş tavana bağlanmış, L ise başka bir ipe bağlanmış. Yani burada hareketli makaradan dolayı Bu K L cisimleri aynı hız ve aynı ivmelerle hareket etmiyorlar. Bakın basit makinalarda, hareketli makaralarda şöyle bir kuralımız var. Şurayı bölersek eğer biz, şurada T var bakın, şurada da T var, şurada da T var. Şuraya doğru o zaman iki T olmalı. Yukarıya doğru iki T ise aşağıya doğru iki T diyorduk. Bir de şunu söylüyorduk. Yukarıda iki ip varsa bu ipin ucunun her iki metre çekilmesi durumunda bu cisim bir metre yükseliyordu. Yani şuradan çektiğimiz iki metrenin bir metresi şu makarayı döndürmeye gidiyordu. bir metresi de L cismini yükseltmeye gidiyordu. Benzer şekilde bu aşağı yönlü olduğunda da geçerli. Yani biz L cismini bir metre aşağıya çekersek burada da şu ip iki metre aşağıya çekilir. O zaman şunu söyleyebilirim. Bu L cisminin ivmesi aşağıya doğru A olduğunda K cisminin ivmesi burada ip iki katı daha hızlı gittiği için sağa doğru iki A olacak. Yani bu cisimler farklı ivmelerle hareket edecekler. Dolayısıyla burada sistem için F net eşittir M çarpı A yazmıyorum. Çünkü her birinin A'ları farklı. Ne yapalım? K ve L için ayrı ayrı F net eşittir M çarpı A yazalım. Öncelikle K için yazıyorum. F eşittir M çarpı A, F K eşittir M K çarpı A K yazalım. K'ya etki eden bir kuvvet var. O da şurada sağa doğru T ip gerilmesi. Sürtünme falan yok zaten. M K yani K'nın kütlesi şurada verilmiş bir kilogram. K'nın ivmesine de bakın biz burada iki A demiştik. Dolayısıyla T eşittir iki A çıktı. Bu bir dursun kenarda. Bir de L için F eşittir M çarpı A yazacağız. F L eşittir M L çarpı A L. L'ye etki eden kuvvetler. Bakın aşağıya doğru dört kilogramlık cismin ağırlığı dört ile onu çarparsak kırk Newton var. Ve az önce söylediğimiz gibi şu ipteki gerilme T. Aynı ip olduğu için şu ipteki gerilme de T. Dolayısıyla yukarı doğru da iki T'lik bir ip gerilmesi olacak. Sonuçta cisim aşağıya doğru hareket ettiği için şu kırk Newton iki T'den daha büyükmüş. O yüzden büyükten küçüğü çıkaracak şekilde yazıyorum. Yani kırk eksi iki T yazıyorum L'ye etki eden net kuvvet için. L'nin kütlesi şurada verilmiş dört kilogram ve L'nin ivmesi de şurada biz A olarak söylemiştik. Evet, soru bize T'yi soruyor. O yüzden T'yi yalnız bırakmak için şuradaki A'yı getirip şurada yerine yazalım. Öncelikle şuradaki A'ya eşittir. Her iki tarafı ikiye bölsek T bölü iki dersek ve onu da gidip şu karşıda yerine yazarsak zaten bilinmeyen bir tane kalıyor. Yazalım bakalım. kırk eksi iki T eşittir dört çarpı A yerine şurada T bölü iki yazıyorum bakın. T bölü iki. Şuradan iki ile dördü sadeleştirdik. iki kaldı. iki T sağda var. Eksi iki T'yi de ben karşıya atarsam burada dört T oldu. Şurada da zaten kırk vardı. Bir de her iki tarafı dörde bölersem T eşittir kırk bölü dörtten on Newton olarak bulundu. Geldik asansör sorusuna. Sabit V hızıyla yukarı doğru gitmekte olan asansörün içinde sırasıyla üç M ve M kütleli X, Y cisimleri şekildeki gibi tutulmaktadır. Asansör dört metre bölü saniye karelik bir ivmeyle yavaşlamaya başladığı anda cisimler serbest bırakılıyor. Buna göre Y cisminin asansördeki bir gözlemciye göre ivmesinin büyüklüğü kaç metre bölü saniye kare olur?
Evet, burada bir eylemsizlik durumu söz konusu. Nasıl biz asansöre bindiğimizde asansör yukarı doğru çıkarken, örneğin birinci kattan onuncu kata doğru çıkarken, asansör onuncu kata geldiğinde tam durarken bir hafifleme hissediyorsak, yani yukarıya doğru ekstradan bir kuvvet hissediyorsak, burada da aynısı söz konusu. Bakın eylemsizlik kuvveti, yani bizim o yukarıya doğru hissettiğimiz kuvvet her zaman ivmenin tersi yönündedir. Yani cisim yukarıya doğru giderken yavaşlıyor. Yavaşlaması demek ivmenin aşağıya doğru olması demek. İvme aşağıya doğru olursa eylemsizlik kuvveti yukarı doğru olur. İvmenin tersi yönünde olur. Bakın şu cisimler sırasıyla üç M ve M olarak verilmiş X, Y cisimleri. Normalde şu cisimlerin ağırlığı varken sadece üç M G ve şurada da M G varken bir de yukarıya doğru işte bu eylemsizlik kuvvetleri burada devreye giriyor. Bu cisimleri bir miktar hafifletiyor. F eylemsizlik de M çarpı A olduğu için ve A'nın değerini de bakın biliyoruz, asansörün yavaşlama ivmesi dört metre bölü saniye kareydi. Şurada her biri için A yerine dört yazacağım. Yani bunun hafifleme değeri, eylemsizlik kuvveti yukarıya doğru üç M çarpı dört, üç M çarpı A'dan üç M çarpı dört. Y'nin kütlesine de M demiştik. Bunun o zaman eylemsizlik kuvveti de M çarpı dört olacak. Evet, şimdi bu sistemin ivmesini bulabiliriz asansördeki bir göz-, gözlemciye göre. M'ler dışında herhangi bir bilinmeyen kalmadı. O M'ler de birazdan sadeleşecek zaten büyük ihtimalle. G'nin on olduğu verilmiş. O yüzden biz şu üç M G'ye otuz M diyelim. Bilinmeyen kalmasın. Şu M G'ye de on M diyelim. Ve şimdi bütün sistem için F net eşittir M çarpı A yazalım. F net eşittir M toplam çarpı A. Evet, bir kere şu X cismi daha ağır olduğu için bu sistem şu tarafa doğru hareket edecek. Yani biz bu tarafa doğru sistemi hareket ettirmeye çalışan kuvvetlerden ters yönünde hareket ettirmeye çalışan kuvvetleri çıkaracağız. Sistemi şu yeşil ok yönünde çevirmeye çalışan, bakın aşağıya doğru şurada otuz M var bir. Artı bir de yine aynı yönde çevirmeye çalışan şu dört M var. Buna engel olmaya çalışan, yani şu kırmızı ok yönünde döndürmeye çalışan da şurada bir on M kuvveti var. Bunları eksili yazıyorum. on M. Yine bir de şurada üç M çarpı dört var. Yani on iki M'lik bir kuvvet yine buna engel olmaya çalışan kuvvet. Eşittir. M toplam yerine şu cisim üç M'di, şu cisim de M, toplam dört M oldu bakın. dört M çarpı A. A'yı da zaten şimdi bulacağız. Tabi bu A ile şu A farklı. Bu asansörün ivmesiydi. Bu ise makaraların ivmesi olacak. İsterseniz karışmasın diye şuna A üssü diyelim. Evet, otuz M ile dört M'i toplarsak otuz dört M, on M çıktı yirmi dört M, on iki M daha çıkartırsak on iki M kaldı bu eşitliğin sol tarafında. Sağ tarafta da dört M çarpı A üssü kaldı. Şuradan M'leri atıyorum. Bir de her iki tarafı dörde bölersek on iki bölü dörtten A eşittir, A üssü eşittir üç metre bölü saniye kare olarak bulundu bakın.
Beşinci soru, şekildeki arabanın tüm yüzeylerindeki sürtünme katsayısı sıfır virgül ikidir. Arabanın önünde ve üzerinde bulunan birbirine bağlı K ve L cisimlerinin dengede kalabilmesi için arabanın hızlanma ivmesi en fazla kaç metre bölü saniye kare olmalıdır? Evet, burada şu en fazla ifadesi çok kritik bir ifade. Çünkü en fazla ile en azın çözümleri farklı. Eğer en az deseydi şu cismi aşağıya düşürmeyecek kadar şurada bir eylemsizlik kuvveti hesaplayacaktık. Ama en fazla dediği için bu sefer de şu cisim çok fazla hızlanmayacak geriye doğru ki şu yukarı doğru yükselmesin, bunu hesaplayacağız. Bakın ikisi farklı şeyler. Biz bu soruda en fazla dediği için K'nın geriye kaçmamasını istiyoruz. Çünkü en fazlanın da üstüne çıkarsa arabanın hızı burada K cismi geriye kaçar, L'yi yukarı doğru yükseltir. Şimdi cisimlere etki eden kuvvetleri bir yazalım. Araba şu tarafa doğru A ivmesiyle ilerlerken K cismine şu tarafa doğru bir eylemsizlik kuvveti etki eder. F eylemsizlik bir diyelim buna. İşte biz bu F eylemsizlik bir kuvvetinin maksimum değerini hesaplayacağız. Yani K'nın geriye kaçmayıp L'yi de yükseltmediği maksimum değeri hesaplayacağız. Sadece L'yi burada sabit tutacak kadar olan değeri hesaplayacağız. Bir de K ile araba arasında sürtünme olduğu için şurada K cismi de sola doğru gitmeye çalıştığı için sürtünme kuvveti sağ tarafa doğru olacak. Buradaki sürtünme kuvvetine de F K diyelim. K'nın sürtünme kuvveti. L'ye etki eden kuvvetleri yazalım. Aşağıya doğru L cisminin ağırlığı var M G'den beş çarpı ondan yani elli Newton bir. İkincisi şu aradaki zeminin sürtünme kuvveti var. Yani L cismi ile araba arasındaki sürtünme kuvveti var. Bu sistem yukarıya gitmeye çalıştığı için, yani şu maksimum hesaplıyoruz ya, işte burada kritik nokta var zaten. Sistem geriye doğru gitmeye çalıştığı için ve biz bunu engelleyecek maksimum kuvveti hesapladığımız için şu L cisminin yönünü de muhtemel yukarı olarak alıyoruz. O yüzden L'ye etki eden şu zemin sürtünmesini aşağıya doğru alıyoruz. Buna F L diyorum. L ile araba arasındaki sürtünme kuvveti. Eğer sorumuz en az olsaydı o zaman L'yi aşağı düşecek gibi düşünüp sürtünme kuvvetini yukarı doğru gösterecektik. Bakın kritik nokta burası. Peki bu F L sürtünme kuvvetini nasıl hesaplayacağız? Şu aradaki tepki kuvveti lazım bize. Tepki kuvveti de etkiye eşit. Etki de şuradaki yine eylemsizlik kuvvetine eşit. Buna da F eylemsizlik iki diyelim. Araç sağa doğru ivmelendiğine göre burada sola doğru bir eylemsizlik kuvveti L içinde oluşacak. Şimdi şu yöne doğru olan kuvvetleri şu yöne doğru olan kuvvetleri eşitlersek biz o zaman işte bir şeyler buluruz. O zaman işte bu sistem dengede kalır. Oradan da soruyu zaten çözeriz. Bakın şu makarayı saat yönünün tersine çevirmeye çalışan, şu tarafa doğru çevirmeye çalışan kuvvetleri yazıyorum önce. O da sadece zaten F eylemsizlik bir kuvveti. Yani şu kuvvet. Başka bir kuvvet yok. Eşittir şu tarafa doğru, yani saat yönüne doğru çevirmeye çalışanlar. Şu var bir. K yüzeyindeki sürtünme kuvveti artı yine şu var L yüzeyindeki sürtünme kuvveti artı bir de yine aşağıya doğru olan elli Newton'luk L cisminin ağırlığı var.
Evet, F eylemsizlik eşittir M çarpı A'ydı. M yerine K'nın kütlesini yazıyorum. beş çarpı A'ya da zaten biz A demiştik sistemin ivmesine. Eşittir. K zeminindeki sürtünme kuvveti, sürtünme kuvveti K çarpı N demekti. K sürtünme katsayısını bakın şurada tüm yüzeyler için sıfır virgül iki vermiş. O yüzden buna da sıfır virgül iki çarpı N yerine de şu cismin ağırlığını yazıyorum. Bu cismin ağırlığı da elli Newton. Çünkü şu zeminde oluşan tepki kuvveti bu cismin ağırlığı kadar. Artı F L yani L yüzeyindeki sürtünme kuvvetini nasıl yazacağız bakın. Yine K çarpı N yazacağız. K yine sıfır virgül iki çünkü tüm zeminlerde aynı sıfır virgül iki olarak verilmiş. Peki buradaki N tepki kuvveti neye bağlı? N tepki kuvvetinin şu cismin ağırlığıyla hiçbir alakası yok. Şu aradaki sürtünme kuvveti falan sorulmuyor. Zaten burada sürtünme yok. Boşlukta duruyor. Şu yüzeydeki tepki kuvveti lazım bize. Bu yüzeydeki etki F eylemsizlik iki olduğuna göre tepki de F eylemsizlik iki kadar olacak. F eylemsizlik iki de yine M çarpı A'ydı. M cismin kütlesi beş. Cismin ivmesine de tüm sistemin ivmesine de A demiştik zaten. Yani ben şurada neyi yazdım bakın. N tepki kuvveti yerine F eylemsizlik iki kuvvetini yazdım. Evet, denklemimize devam ediyoruz. Bir de şurada ne var bakın, artı elli Newton var. Gördüğünüz gibi tek bilinmeyene düşürdük. Artık rahatlıkla çözebiliriz. beş A eşittir sıfır virgül iki ile elliyi çarparsak, iki ile elliyi çarparsak yüz, sıfır virgül iki ile çarparsak on artı sıfır virgül iki ile beş A'yı çarparsak bir A yapar. Artı bir de şurada elli var, onu da geldim yazdım. A'ları bir tarafa toplayalım. Şu A'yı karşıya eksi olarak atıyorum. Burada dört A kaldı. on artı elli burada da altmış kaldı. Her iki tarafta dörde bölersem A eşittir altmış bölü dört yani on beş metre bölü saniye kare olarak bulundu. Demek ki maksimum ivme on beş metre bölü saniye kare olmalıymış bu sistemin dengede kalması için. Altıncı soru, sabit ivme ile ok yönünde hareket etmekte olan bir vagonun tavanına asılı sarkacın konumu şekildeki gibidir. Bu durumda vagonun ivmesi kaç metre bölü saniye karedir? Evet, bu vagon sorularında mutlaka bir tanjant alfa yazın arkadaşlar. Ve alfanın neye bağlı olduğunu bulun. Şimdi bunun için tabii kuvvetleri gösteriyoruz her zaman. Sanki soruda hiçbir şey verilmemiş gibi düşünüyor önce arkadaşlar. Hiçbir değer yok, bir şey yok. Nasıl olur da çözeceğiz diyorlar. Alfanın neye bağlı olduğunu bulursak biz şurada tanjant alfayı bakın üçgen kurup biliyoruz çünkü değerini. Oradan sonucu çıkarırız. Şimdi cisme etki eden kuvvetler bir. M cismin ağırlığı aşağıya doğru şu şekilde, ona M G yazıyorum. İkincisi cismin hareket yönü bu tarafa doğru olduğu için, hatta ivmesi bu tarafa doğru olduğu için eylemsizlik kuvveti de ivmenin ters yönünde oluyordu bakın. Şu tarafa doğru F eylemsizlik kuvveti var. F eylemsizliğinde M çarpı A olduğunu biliyorum. Şimdi şurada bir üçgen kurarsak, şöyle öncelikle tamamlıyorum dikdörtgene ya da paralel kenara. Daha sonra şurayı uzatıyorum. Şuradaki üçgende, şu dik üçgende, üçgeni boyayayım sizin için. Şu alfa açısı kritik. E bu alfa açısı da şu alfa açısıyla aynı bakın, yöndeş açılar. Yani bizim üçgenimiz şu üçgen olmuş oluyor aynı zamanda.
Evet, şimdi alttaki sarı üçgende şurada tanjant alfayı yazalım bakalım. Tanjant alfa eşittir. Tanjant demek karşı bölü komşu demek biliyorsunuz. Alfanın karşısında şu kenar var. Bu kenarın uzunluğu da şu kenarın uzunluğuyla aynı. Yani F eylemsizlik o da eşittir M çarpı A kadar. Bölü karşı bölü komşu yazacaktı. Komşuda da şurası var. Orası da M G kadar. M çarpı G. Bakın M'ler gidiyor. Zaten kritik nokta burası. Cismin kütlesine bağlı değil. O yüzden kütle verilmiyor soruda. Verilse bile işe yaramıyor. Tanjant alfayı da şu üstteki sarı üçgenden bulabiliriz. Karşı bölü komşu demekti. Bakın karşısı şurası iki birim. Komşusu şurası da üç birim. O yüzden tanjant alfa yerine iki bölü üç yazabiliriz. iki bölü üç eşittir A bölü G'yi de bakın yerçekimi ivmesi şurada on olarak vermiş. Dolayısıyla tek bilinmeyenimiz A kaldı. İçler dışlar çarpımı yaparsak üç çarpı A üç A, iki çarpı on yirmi. Dolayısıyla A'yı yalnız bıraktığımda buradan yirmi bölü üç metre bölü saniye kare çıktı. Bakın çok az verilen olan soruyu bile çözmüş olduk bu şekilde. Evet, dinamiğin ekstra soru çözüm videosunu da böylelikle tamamlamış olduk. İki videonun toplamıyla birlikte tüm temel dinamik sorularını hem kolay hem orta hem de zor soru tiplerinin hepsini böylelikle size göstermiş oldum. Şimdi artık kendiniz test çözebilirsiniz. Kafanıza takılan yerleri aşağıya yazın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Desteklerinizi de ihmal etmeyin. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıklı günler.